Merhaba arkadaşlar, Ethereum analizi için karşınızdayım. Haftalık grafikten başlamak istiyorum. Haftalık grafiğe baktığımızda oldukça önemli bir direnç bölgesi. Bakın şurada bir direnç bölgemiz vardı ve bu bölge üstüne çıktıktan sonra haftalık kapanışların geldiğini görmekteyiz. Şöyle yakından incelersek bakınız burada kırıldıktan sonra bu şekilde bir direnç görevi gören bölge şimdi bize destek olduğunu görüyoruz. Şu mumla arkadaşlar, iğnenin ucuyla. Şimdi haftalık grafikte oldukça önemli bir seviyeydi bu seviye. iki bin yüz elli üç seviyesi, iki bin yüz elli dört hatta. Ee, şimdi aynı zamanda göstermek istediğim bir bölge daha var ki bakın burada haftalık mum gövde kapanışlarının olduğu bir bölge var. Bu bölge bizim için oldukça önemli bir e, direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. E, neden? Şimdi sebeplerine gelecek olursak özellikle tepeden düşen hareketin altmış bir nokta sekiz Fibonacci retracement seviyesinin bakın bu bölgeye geldiğini görüyoruz. Gövde kapanışlarının yani haftalarca e, oyalandığı, altına kapanış yapamadığı bir bölge, destek olduğu bir bölge, sonradan yukarı çıkıp sert kırılımlarla altına inilen bir bölge. Bu bölge bizim için oldukça önemli. Yani altmış bir nokta sekiz seviyesinin de olması bizim için önemli. iki bin beş yüz kırk rakamına denk geliyor. Hatta buraya bir fiyat etiketimizi şöyle ortalama olarak atmak istiyorum. E, iki bin beş yüz kırk diyelim şöyle. Ama kanal olarak takip etmek e, daha sağlıklı olur. Şimdi bu seviyeye kadar bir yükselişin gelmesi oldukça muhtemel. Çünkü önümüzdeki en önemli direnç bölgesi olarak ben <clears throat> burayı görüyorum. Aynı zamanda burada oluşan bir destek çizgimiz var. Bizim bu destek çizgimiz kırılmadığı sürece çok sert, yani uzun bir düşüşlerin olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda buradan gelen yükseliş hareketinin yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi ve şu düşen hareketinde yüz yirmi yedi nokta iki, e, özür dilerim. Evet, yüz yirmi yedi nokta iki inversion seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi daha alt zaman dilimlerine inecek olursak günlük grafiğe geçelim. Günlük grafiğimizde şimdi sarı olarak çektiğim, e, haftalıktaki önemli bölge, bakın burada bizim için iki kere destek olmuş. Burada bir çift dip formasyonu yapmış. Aynı zamanda bakın buradan günlük destek kanalı da çalışmış. Buraya da hemen desteğimizi yerleştirelim. E, sonrasında ne olmuş? Bakınız burada bir, şimdi çıkan bu impulsun correction'ında bize alçalan bir takoz formasyonu yapmış. Öncelikle çıkan impulsumuzun Fibonacci'sine baktığımızda elli retracement seviyesini gördüğünü görüyoruz. Düzeltmesini güzel bir şekilde yapmış. Ee, şimdi bu hareketin correction'ında düzeltme bölgesinde bize bir takoz formasyonu yaptığını görüyoruz. Bunu dört saatlikte incelersek daha net olacağını düşünüyorum. dört saatlikte çizelim arkadaşlar. Şimdi bölgeye baktığımda şöyle bakınız burada bir formasyon var. Şunu beyaz yapalım belli olsun. Evet. Düşen şey özür dilerim, alçalan takoz formasyonu kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu takoz formasyonunun hedefi önümüzdeki, bakın bu direnç bölgesi. İlk etapta bizim için önemli olan, e, hedef seviyesi burası. Yani bir fiyat etiketimizi de atalım şuraya. iki bin dört yüz iki, iki bin dört yüz diyebiliriz aslında tam rakam olarak şöyle. Bu seviye bizim için şuradaki kırılan takozun hedefi arkadaşlar. Sonrasında bakın daha küçük zaman diliminde incelediğimizde burada da bize bir takoz formasyonu veriyor aslında. Saatlikte bir takoz formasyonu da var. Ama şöyle bakın destek çizgilerimiz var her yerde. Bunu da çizelim. E, bu takoz formasyonu henüz kırılmamış. E, henüz kırılmamış. Biraz daha düşebilir. E, düşerse ona göre e, işleme girmek e, sağlıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani saatlikte hemen saatliğe geçelim. Saatlikte gösterecek olursam şöyle hızlıca hemen gösterelim arkadaşlar. Evet, burası bizim için bir e, özür dilerim takoz değil, bayrak formasyonu. Net bir bayrak formasyonu olarak görünüyor. Hemen şöyle, evet. Bu bayrak kırılırsa hedefinde gayet güzel olur. Ama henüz kırılım gerçekleşmemiş. Bunu takip edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.